Bakın buradaki İngiltere'deki ya da Avrupa'daki ya da Türkiye'deki Kürt arkadaşlar için konuşalım. İsrail Almanya'da gizli bir toplantı yaptı. Nasıl bir toplantı? Almanya'daki toplantı yeni bir oluşum oluşturulması üzerine Kürt. Yani bazıları yeni bir PKK ya da YPD ya da öyle bir şeylerin kurulması yönünde. Almanya'da yapıldı. Bu bayağı böyle sessiz sedasız, nerede olduğu pek söylenilmeyen bir yerde yapıldı. Yapıldığını biliyoruz. Kayıtları da var, videoları da görüyorsunuzdur, etrafta mümkündür. Bu Ali Ertan Toprak diye bir isim var. Eski Sur Belediye Başkanı falan var. Bazı isimler de var. Bu yeni Türkiye'deki açılıma karşı gelenler. Yeni birleşime. Onların oluşturduğu bir grupla beraber İsrail'in yetkilileri ve Almanya'da bir toplantı. Bunun şimdi yankıları olacak mıdır? Olacaktır. Yansımaları olacak mıdır? Olacaktır. Tabii bunun ne kadar ileriye gidebileceği çok önemli. Bunun ileri gitmesi buradaki birçok insanın oturumunu etkileyecek midir? Etkileyecektir. Bakın çok küçük haberler bunlar, çok küçük detaylar. Öyle ne sevinin ne üzülün ama Türkiye üzerindeki oyunların sizin iltica şeylerinizi etkileyecektir. O yaşam standartlarınızı etkileyecektir. Yaşama şeklinizi etkileyecektir. O yüzden hani bazı şeylere göz kulak edin, kulak verin bu konularla ilgili. <clears throat> Yani eğer yeni bir başvurudaysanız da onları takip ederseniz siyasi olarak sizin için de faydası olabilir. Aklınızda olsun. Siyasiden iltica eden arkadaşlar için konuşuyoruz onu tabii. Tamam, yani Türkiye için iyi midir, kötü müdür? Onlar ayrı bir mevzu, ayrı bir dünya. İngiltere için iyi midir, kötü müdür? Onlar da ayrı bir dünya, ayrı bir şey. Ama iltica üzerinden, özellikle siyaset üzerinden, özellikle Kürt siyaset üzerinden başvuruda bulunan insanlar için böyle şeyleri takip etmeleri, görmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Haberiniz olsun. Yani bunu, böyle şeyleri söylemeyi ben pek istemiyorum. Çünkü Türkiye politikasına girmeyi çok istemeyen bir insanım çoğu açıdan. Düşüncelerim çünkü çok belirgin. Esasında değişen bir şey yok. Ama bir şeyleri de sizlerin görmesi lazım burada yaşayan insanlar olarak ya da Kürt ilticacıysanız bu ülkede bunları görmeniz, öğrenmeniz de fayda var diyorum. Görüşmek üzere.